Vay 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 vay. Bayağı havalı olmuş ha.
Çok teşekkür ederiz Yavuz. Ama daha çok eksiğimiz var.
Utanmıyorsunuz değil mi hak etmediğiniz aferini almaya?
Dayı vallahi yani bu Zerrin Hanım'ın eseri. Ben söyleyecektim de yani fazla şey yapmayınca.
Abbas, beni karıştırma.
Göstereyim mi sana?
Güzel, güzel. Zamanla da her şeyi oturtursun yavaş yavaş. Suikaste kullandığınız adamları ne yaptınız aslan parçası?
Beykoz'da bir villada saklıyorum dayı. Ne yapayım, kurtulayım mı?
Olur mu öyle şey aslan parçası? Onlar bize lazım.
Dayı lazım diyorsun da bize adam mı yok?
Ya dayının bir bildiği var ki söylüyor.
Eyvallah dayıcığım.
Güzel. Şimdi adreslerini Abbas'a ver. Onları sınıra götürecek.
Sınırda son bir iş yapıp Suriye'ye geçecekler. Dayı bir de bu Çetin meselesi var ya.
Ya Abbas, son zamanlarda sen her şeyi kafana takar oldun.
Ne bileyim yani ben bu Çetin'e güvenmiyorum.
Ben sana güven dedim mi?
Peki ne yapalım, bu laborant meselesini sıkılayalım mı?
Ya bir kere de dayınız ne diyorsa onu yap. İşinize bakın. Hatta siz ne yapın biliyor musun Abbas? Çıkın dışarı. Bir enginar alın dayınıza. Ne türlü. Hadi bakalım.
Eyvallah dayı.
Eyvallah.
Kolay gelsin arkadaşlar. Ceset.
Ben sana bir daha İstanbul'a gelmeyeceksin demedim mi birader?
Ben de her İstanbul'a geldiğimde beni eşek gibi bekleyeceksin demedim mi sana? Ha? E kim sana? Zayıfladın mı sen biraz?
Yo. Bu almış halim birader. Ya bin şu arabaya. Bastı burası bana zaten ya.
Havada çalışıyorsun. Havaalanı bastı ne demek? Ha?
Ya başkasında bir sıkıntı yok ki birader. Burada bir musibetlik var ya.
Sen yine yeni yeni icatlar çıkarmışsın bakıyorum.
Gel Tekin. Seni ben çağırttım. Arkadaşlar bize müsaade eder misiniz? Dosyayla da ilgileneceğim. Geçmiş olsun, nasılsın?
Sağ olun müdürüm, iyi.
Tekin, seni çağırttım çünkü biraz tatsız bir mevzu var. Hakkında soruşturma açıldı.
Ne?
Soruşturma bitene kadar açığa alındı.
Sen de mi bu işin içindesin?
Ne diyorsun sen?
Yolunuza taş mı koydum? Beni bunun için mi açığa alıyorsunuz?
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Birileri bu işi içeriden tezgahladı. Yarım kalan işinizi tamamlamak için de benden kurtulmaya çalışıyorsunuz.
Çatışmadan çıktın. Yaralandın. Bu sözlerini şokuna veriyorum.
Neye istiyorsan ona ver. Çıkıp Müsteşar Bey'le konuşacağım. Hepinizin defterini düreceğim.
Tekin! Saçma sapan şeyler yapıp başını belaya sokma. Senin açığa alınman için kim talimat verdi zannediyorsun? Öktem Bey bizzat senin adını söyledi.
Buyur baba.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun baba. Oğuz abi. Hoş geldin. Buyur.
Hoş bulduk Perihan. Nasılsın?
Nasıl olalım abi?
Gerek yok. Yücel Baba çağırdı.
Oğuzum, oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol oğlum. Çok özledik seni. Buyur otur. Otur oğlum.
Ne içersin abi?
Vallahi senin kahven güzel olur Perihan'cığım. Bir kahveni içerim.
Tamam, hemen yapıyorum.
Yüzünden belli. Hayır haberle geldin.
Hayırlı haberle geldim baba. Emanetini geri getirdim sana. Artık boynumu eğmeden bunu sana teslim edebilirim.
Yavaş lan!
Abi çok özür dilerim.
Bir durun lan. Gelin bakayım böyle. Toplanın şurada.
Buyur abi.
Kim yeniyor? Tamam, yenilenler şöyle geri gidin biraz. Hadi bakayım. Sen de al.
İrfan amca maşallah bayağı toparladın.
Ben bakarım. Kim o?
Onu kapıyı açmadan önce söylemen gerekmez miydi bakalım? Hı?
Kim o?
Hadi gel tanışalım. Ben Oğuz. Annemle babamı görmeye geldim.
Senin baban kim? Hmm. İrfan amca mı senin baban?
Evet.
Anne!
Oğlum! Oğlum hoş geldin. Oğlum, canım oğlum.
Anne, bu evin çocuğu geldi.
Ne zaman geldin? Niye haber vermedin? Oh, oh canım.
Yeni geldim, yeni. Baba.
İyi ki geldin oğlum. Özledik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ne kadar büyümüş.
Ya evet. Ah, biz artık kaçalım. Çetin bekler bizi. Gel anneciğim.
Ben geçeyim ona.
Memnun olsun.
Olsun. Zeynep. Babamla ilgilendiğin için sağ ol.
Ne düştüm bu tenekelerin peşine. Bayramda seyranda milletin pilavını akıtacak. Bakalım şanslı kimse dişini kırsın diye. Bunlar milleti zehirler.
Ulubatlı, sen zehirlendin. Bırakabildin mi? Bırakamadın.
Ya ben ne güzel mahallemde kendime göre raconu olan bir delikanlı. Kendimce raconum var. Bu adaletsizliğe dur diyecek gücüm, bileğim, ekibim var. İlla dedin ki sokaklarda çakallığı bırak, git devlette aslan ol. Devlet ne için var dedin? Adaletsizliği önlemek için. Ulubatlı Fatih olmadan ne yapabilirim? Senin Ulubatlı'ya çık burca bayrak dik diyeceklerine git gelinlik dik dediler. Senin eline sancak değil iğne yakışır dedi.
Kim dedi bunu sana?
Görevden attılar işte. Diye nazine edeceğim.
Hele onların ağzına sağlık. Senin gibi bir manyağı soktuğuma pişmanım bu devlet. Bu devlette akıl olsa bir dakikasını tutmaz. Aha, devlet akıllandı. Belli ki bu devlet tekrar büyük olacak. Al. Devletin pilavı gibi yağlı değil. Ama bu nohutu bulamazsın. Devletin nohutu kurtludur.
Hah, al bakalım. Bu da cacık.
Allah. Anam benim.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Bana bak.
Hı.
Bak bakayım sen bana birazcık.
Ya?
Sen iyice bir süzülmüşsün.
Yok be anacığım.
Yok yok öyle anneler anlar. Bunların hepsi bitecek.
O zaman şimdi seni yerim abi.
Olsun. Sen bunları bitir önce.
Amcam nerede? Amcam.
Ah.
Hayır. Nereden çıktın lan sen?
Bu sefer ne getirdin bana?
Ne mi getirdim?
Çekil bakayım. Biz de sarılacağız amcamıza.
Hadi yeter. Biz de sarılacağız amcamıza. Doğru lan, koca adam olmuşsun artist.
Ne yapıyorsun?
Anacığım. Büyümüş değil mi? Biz de büyüdükçe akıllanır zannediyorduk ama amcasına çekmiş, iyice serseriliği ele aldı.
Gel be serseri, çok özledim seni.
Oğuzcuğum.
Yengem. Nasılsın yengeciğim?
İyiyim Oğuzcuğum. Özlettin bu sefer kendini.
İzin ne kadar oğlum?
Az kalacağım baba.
Aa, bir haftadan önce mümkün değil, bırakmam seni.
Ne yapayım ben annem? Görev var, görev var.
Oğlum tamam, işiniz ağır. Ama ailen de önemli.
Anacığım, ben zamanında o kadar söyledim. Bunu kuleliğe vermeyelim diye. Bunun böyle olacağı belliydi.
Senin şu zeytin büyümüş mü bakalım mı abi?
Yok, o senin gibi. Hiç büyümeyecek.
Bakalım bakalım.
Gel bakalım.
Bekleyin lan beni. Tamam mı? Hadi bakalım. Otur buraya.
Gel gel. Vazgeçmedin şu triplerden be oğlum.
Tamam abi şimdi başlamayalım. Annemle babam huzursuz olacak yine.
Hadi sor bakalım ne soracaksın.
Ortalık yine fena karışmış. Neler oluyor?
Birileri yeni ekibi tasfiye etmeye çalışıyor.
Kimler?
Ne bileyim oğlum kimler? Belki eski klik, belki yeni klik, belki Yeşil Gladyo, belki Almanlar, belki Amerikalılar. Ne bileyim. Olay daha dün olmuş, hemen rapor istiyorsun.
Abi. Ha. Güzel abi. Ben onu merak etmiyorum. Ben Mehmet Rauf Bey bu mevzu hakkında ne düşünüyor? Onu merak ediyorum. Onu anladım, sen yine her zamanki gibi devlet kendi arasında didişip duruyor diyorsun abi.
Oğlum, ben otuz yıldır bu devletin içindeyim. Didişmekten başka bir şey görmedim.
Peki abi.